Herkesin yaşattığı her şey bir gün kendi sınavı olacak. Sen şimdi gittin ya, git. Nasılsa koymuşsun kafana. Kim bilir ne kadar oldu kafanda bitireli beni. Aklından neler geçti, neler düşündün bilmiyorum. Ama vardır senin bir bildiğin. Kimse kimseyi sonsuza dek sevmek zorunda değildi elbet. Ama dürüst olmaya mecburuz, mecburuz. İki kişinin yaşadığı bir sevdayı tek bir kişinin bitirmesi adil değil. Gözlerinin içine baka baka seviyorum seni derken içten içe terk etmek hiç adil değil. Senin yaptığını tırnak yapmaz ete. Her neyse, dediğim gibi vardır elbette bir bildiğin ya da kim bilir belki de başka bir sevdiğin. Vardır işte bir şeyler. Seni değiştiren, seni benden alan, beni sana yok saydıran bir şeyler vardır. Yoksa üzerine sinmiş kokum, daha geçmeden kazağından yüreğin geçmezdi ki benden. Ben yanındayken aklın bende değilse sen de durma zaten yanımda. Beni daha fazla alıştırma, daha çok sevdirme, bağlama kendine. İnce hesaplar yapmayı iyi bilirsin.
Şunu da, şunu da aklından hiç çıkarma. Herkesin yüreğini bilen Allah, kimsenin ahını bırakmaz kimsenin yanına. Tebrik ederim seni, tebrik ederim seni. Senin bitirdiğin bir ilişki var. Yüzüstü kalmadın sen. Terk edilmedin. Gez dolaş, göğsünü gere gere. Soranlara gururla anlat marifetle. Ben terk edilmem, terk ederim de. Övün kendinle, övün. Üzmüşsün, kırmışsın, yarım bırakmışsın. Hiç takma, hiç takma bunları kafana. Keyfine bak. Dedim ya, sakın unutma. Bizi eşit yaratan Allah, kimsede ne hak bırakır ne de ah.